3, 2, 1, kayıt.
Merhaba Göktürk. Biraz kendinden ve takımından bahsedebilir misin?
Tabii, tabii ki seve seve. Ben Göktürk Ülkü, 1964 doğumluyum. Gençlik ve çocukluk yıllarımda Ankara'da DSİ Yüzme Kulübü'nde yüzmeye başladım. Sonrasında 2018 yılından bu yana master yüzücü olarak yüzme hayatıma devam ediyorum. Şu anda biz Ankara'da 70'in üzerinde üyesi bulunan Frekans Yüzme Akademisi Spor Kulübü'nün yüzücüleriyiz. Kadın, erkek, genç, orta yaşlı birçok arkadaşımızla beraber haftanın değişik günlerinde birlikte antrenmanlar yapıyoruz. Hepimiz ayrı sektörlerde ayrı iş hayatı olan insanlarız. Farklı başarılara imza atmış arkadaşlarımız, abilerimiz bizlerle beraberler. Onlarla hep birlikte yüzmek, antrenman yapmak, sonrasında çıkıp dışarıda beraber birlikte bir yemek yemek, özellikle Ankara dışı yarışlara gittiğimiz zaman topluca otobüslerle, arabalarla peş peşe gitmek, gittiğimiz yerleri birlikte gezip görmek bizim için çok zevkli. Amaç sadece yarışmak değil, amacımız bir sosyal faaliyette bulunabilmek, sağlıklı kalmak için bir şeyler yapabilmek. Hele belli bir yaştan sonra sağlık önceliğimiz oluyor tabii ki. Bunun dışında da iki üç kere yüzüp arada bir de madalya alırsak o zaman tam ballı kaymak oluyor bizim için. Sonuçta böyle bir grubun içerisinde olduğum için çok mutluyum. Frekans Yüzme Akademisi'nin kuruluşundan bu yana içinde olduğum için, çok güzel bir çevrede, çok güzel arkadaşlıklar yaşadığım için kendi adıma çok mutluyum. Gurur da duyuyorum. Ayrıca bu sefer Edirne'ye gelmek de benim için çok özel bir anlam taşıdı. Yıllardır Edirne'ye gezmeye geliyordum. Edirne'yi yakinen biliyordum. Bu sefer keyifle geldim, yüzdüm. Akşam da Edirne'nin güzel ciğerini yiyeceğim, Ankara'ya öyle döneceğim diye ümit ediyorum.
Master'ları çok güzel ifade ettin. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar dilerim.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok mersi. Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.